Merhaba Tek Finans takipçileri, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Şişecam'ın temel ve teknik analizini yapacağız. Videoya geçmeden önce bir uyarımız var arkadaşlar. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bu sitede yazılanlar sadece kişisel görüşlerdir. Zaten şu an ekranda da uyarıyı görüyorsunuz. Videoyu durdurarak uyarıyı okuyabilirsiniz ya da açıklama kısmında aynı uyarı var. Oradan da okuyabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, bu videoda yer alan bilgiler sadece kişisel görüştür. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Öncelikle burada gördüğünüz gibi 2 kere 3 kere denemiş ama kıramamış üçgenimizi. Hemen şuraya bakacak olursak eğer bu üçgeni yukarı yönlü kırarsa ilk hedef 8 lira 1 kuruş olacaktır. İkinci üçgene bakacak olur isek ikinci üçgende şurada başlıyor. Yani henüz kırılmamış oluyor. Mor çizgi, alttaki mor çizgi şöyle yapalım. Şu çizgi arkadaşlar ilk üçgenin çizgisiydi. Üstteki çizgi de ikinci üçgenin çizgisi. Her iki halde de üçgen yukarı yönlü kırılırsa fiyatların yukarı yönlü gitmesini bekleyebiliriz. İlk hedef dediğimiz gibi 8 lira seviyeleri olur. Eğer bu seviyede kırılırsa ikinci hedefte 9 seviyeleri civarlarında olabilir yorumunu yapabiliriz. Öncelikle ben hemen bir İş Bankası'ndan hedef fiyatı göstermek istiyorum sizlere. Hedef fiyatı 12 lira olarak belirlemişler. Bunu da 5. ayın 3'ünde yapmışlar. Yani yaklaşık 2 gün önce bu öneriyi yapmışlar, yenilemişler, güncellemişler. Burada kısaca bakacak olursak hedef fiyatın neden 12 lira olduğuna bakacak olursak Paşabahçe'deki iyileşme ve sonrasında yapılabilecek işlemlerle Şişecam için iyi bir yükseliş beklediklerini burada belirtmişler. Kısaca söylemek gerekirse hedef fiyat dediğimiz gibi 12 liraya çekmişler. Yani zaten 11 lira 60 kuruşmuş, 12 liraya çekmişler. 12 lirayı da ben işaretledim. Onu da şöyle göstereyim. 12 lira burada arkadaşlar göründüğü gibi ve uzun süredir de bir yükseliş trendinde bu hisse. Şöyle gerilere doğru gidecek olursak gördüğünüz gibi burada birazcık hemen hemen yatay trende girmişken yaklaşık olarak 16 Mart 2020'den itibaren yükseliş eğiliminde olan bir hisse. Eğer ki hisse bu trend kanalında yukarı yönlü kırarsa, yani önce üçgeni kırıp ondan sonra trend kanalının üstündeki direnç seviyesini kırarsa hedef fiyatı o zaman 12 liraya ulaşabileceğini söyleyebiliriz. Şimdi hemen indikatörlerimize bir göz gezdirelim. İndikatörümüz gördüğünüz gibi 70 seviyelerini aşmış ve şu anda yaklaşık olarak 64 seviyelerinde. RSI indikatörümüz bu indikatöre göre 50 seviyelerine kadar düşmesini bekleyebiliriz. Zaten 50 seviyelerine düştüğü zaman muhtemel olarak ya üçgenin destek seviyesine kadar düşecek ya da belki bir ihtimalde, tabii ki ihtimaller çok fazla, üçgenin alt tarafına doğru kırarsa arkadaşlar trend kanalının destek seviyesine kadar düşmesini öngörebiliriz. Tabii ki bunları öngörebiliriz diyorum. İlerleyen dönemlerde Her zaman eğer hisseyi takip ediyorsak hisseyi analiz edip ona göre yorumlarımızı yapmalıyız. RSI indikatörümüz hakkında yorumlarımızı gerçekleştirdik. Şimdi bir de MACD indikatörümüze göre yorumlarımızı yaptıktan sonra temel analizimize geçeceğiz. MACD indikatörümüze baktığımız zaman burada şöyle büyütelim. Burada iki çizgi birbirine yaklaşmış. Önceki videolarımızda da zaten söylemiştik. Eğer iki çizgi birbirine yaklaşıyorsa ve çizgiler yaklaşıp kırıldıktan sonra mavi çizgi turuncu çizginin altına düşüyorsa, yani mavi çizgi turuncu çizgiyi kırıyorsa hissenin düşeceği yorumunu yapabiliriz. Aynı şey mavi çizginin turuncu çizgiyi yukarı yönlü kırmasında da yükseleceği yorumunu yapabiliriz arkadaşlar. Şurada zaten gösterelim. Şu kısımda gördüğünüz gibi burada mavi çizgi turuncu çizgiyi kırmış ve bu seviyelerden sonra 7.24 seviyelerinden 7.64'e kadar yükselmiş yorumunu da yapabiliriz. MACD indikatörümüze göre bu yorumları yaptık. Şimdi uzun vadeli olarak bakalım bir aylık süreçte Şişecam'ın hisse fiyatı ne olmuş? Şöyle aylık düzeylere aldığımız zaman yaklaşık şu seviyelerde yükseliş başlamış. Hemen hemen burada bir yatay trend söz konusu. 1 Kasım 2016'dan itibaren yükselişe geçmiş ve buradan 6.98-7 seviyelerine kadar çıktıktan sonra bir düşüş olmuş gördüğünüz gibi, ama tekrardan şu anda 7.64 seviyelerine çıktığını burada görebiliyoruz. Aynı zamanda burada MACD indikatörümüze bakacak olursak MACD hala yükselişini sürdürüyor. Çizgiler birbirine yaklaşmamış henüz ama ne demiştik? Her an birbirine yaklaşabilirler. Belki bu ay değil ama 2 ay sonra birbirine yaklaşıp aşağı yönlü kırılım olursa düşmesini de öngörebiliriz. Ne dedik? İhtimaller çok fazla. Teknik analizimizde bu yorumları yapabiliriz. Şimdi faaliyet raporuna, şirketin faaliyet raporuna ve bilançosuna göz gezdirelim, bir göz atalım. Şimdi KAP'a girdik. Hemen burada hızlı bir şekilde finansal durum tablosunu, yani bilançosuna hızlı bir şekilde göz atalım. Dönem varlıklara baktığımızda yaklaşık olarak 1.9 milyar 2.9 milyar lira kadar bir yükseliş olmuş dönen varlıklarda, toplam dönen varlıklarda. Duran varlıklarda ise 1 milyar kadar da toplam duran varlıklarda bir artış olduğunu burada görebiliriz. Toplam varlıklarda ise yaklaşık olarak 3.9 milyar liralık bir artışı burada görüyoruz. Hemen aşağıları inip buradaki borçlarına bakalım, artmış mı azalmış mı? Kısa vadeli borçlara baktığımız zaman 1.8 milyar lira kadar yükselmiş. Uzun vadeliye baktığımızda 650 milyar lira 650 milyon lira kadar, özür diliyorum. 650 milyon lira kadar da uzun vadeli borçların yükseldiğini görebiliyoruz. Toplam borçlar ise yaklaşık olarak 2.2 milyar lira yükselmiş arkadaşlar toplam borçlarda. Öz kaynakları indiğimiz zaman toplam öz kaynakları 1.7 kadar yükselmiş. Burada bunun yorumunu yapabiliriz. Hemen hemen yaklaşık olarak 1.7 milyar kadar yükselmiş. Toplam kaynakları ise 3.9 milyar Lira kadar yükselişini sürdürmüş. Şimdi burada kar zarar tablosuna inelim. Esas faaliyet kar zararına baktığımızda geçen yılın birinci dönemine göre bir yükseliş söz konusu 300 milyon lira kadar. Şimdi dönem karına indiğimiz zaman dönem karı da yaklaşık 2 katı kadar, hatta neredeyse tam 2 katı kadar bir yükseliş söz konusu geçen yılın birinci çeyreğine göre. Bir yıllık sürede karını ikiye katlamayı başarmış Şişecam. Bu gayet olumlu bir sonuç. Buradan bunu çıkarabiliriz. Şimdi faaliyet raporundaki yatırım politikalarına kısaca bakalım. Bunlar tabii ki çok uzun arkadaşlar. Hatta 27 sayfa kadar bir faaliyet raporu var. Biz burada kısa kısa sizlere özetlemeye çalışacağız. Burada Ar-Ge'ye yatırım yaparak yeni ürünler geliştirmek ve bu yolla faaliyetlerini verimli kılmayı planlıyorlar. Gördüğünüz gibi aşağıya baktığımızda yeni üretim odakları, yenilikçilik, yeni alanlar, yani sürekli bir yeni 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 görüyoruz arkadaşlar. Bu olumlu bir şey. Yeni yerlere, yeni işlere atılmaları tabii ki de iyi bir şey. Buradan bunun yorumunu yapabiliriz. Aynı zamanda şirket satın alma, ortak girişim ve diğer işbirliği olanaklarını da değerlendirmeyi düşünüyorlarmış yatırım politikalarında. Ana faaliyet sahalarının arkadaşlar deneyim ve kazanımlarını ekonomik bir değer içermek koşuluyla yeni coğrafyalardaki projelere de yönlendirmek yatırım politikalarında yer alan başka bir madde. Aynı zamanda topluma ve yaşama karşı sorumluluğun bir gereği olarak çevre duyarlılığını önemli gözetmek maddesi de burada yer alıyor. Aşağıya indiğimizde örgütsel iyileşme, daha iyi etkin süreç dizini, iş alanları portföyü ve kaynak tahsisiyle alakalı maddeler burada görünüyor. Burada bunlara bakabiliriz. Sektörel gelişmelere bakacak olursak kısaca zaten küresel ve Türkiye ekonomisini özetlemek gerekirse 2020 yılı pandemi dönemi ekonomik ve finansal olarak zaten hem ülke çapında hem de sektörel çapta bir küçülmeye gitti. Ama bu küçülmeye rağmen yükselişini sürdüren hisseler yok mu? Tabii ki var. Burada görebilir miyiz acaba diye bakıyorum. Yaklaşık olarak 6.89 civarlarından şu an 7.62 bir yıldaki yükselişini burada görebiliriz. Birazdan halk yatırımdan da zaten hissenin yıllar içindeki yükselişine, fiyat analizini de yapacağız. Burada Covid-19'un 2021'in birinci dönemindeki aşılamasıyla beraber ekonomik aktiviteyi canlandırdığını yazıyor. Kısaca özetlemek gerekirse 2020 yılında, yani gelecek dönemlerde ise aşı çalışmalarının hızlanmasıyla beraber pandeminin de yavaşlaması ve ekonominin düzelmesiyle beraber şirketlerin yükseleceğini, karlarının aynı zamanda ihracatlarının yükseleceğini öngörebiliriz. Burada bunlara bakabilirsiniz. Aynı zamanda sadece küresel ve Türkiye ekonomisi değil, Avrupa ekonomisi ya da Amerikan ekonomisi, Rus ekonomisi, bunları burada okuyup görebilirsiniz. Grubun faaliyet gösterdiği sektör başlığı altında şimdi iştiraklerini de görebileceğiz. Şirketin konsolide mali tabloları kapsamında 55 bağlı ortaklığı, 2 iş ortaklığı ve 2 iştiraki bulunmaktadır. Yani 55 adet bağlı ortaklıkları bulunması, yani çok fazla olması, bu iyi bir şey olarak yorumlayabiliriz. Burada Mimari camlar grubu demiş, otomotiv camları grubu demiş. Burada şirketleri görebilirsiniz. Genelde zaten yurt dışı odaklı bir şirket olduğunu göreceksinizdir. Burada göründüğü gibi zaten yazıyor Hollanda, işte Bulgaristan. Aşağılara indiğimizde otomotiv olsun ya da ev eşyaları olsun, cam ambalajları olsun. Çok fazla burada sektörde faaliyet gösterdiklerini görebiliriz. Kimyasallar var mesela, enerji var. Geri dönüşüm ve diğer hizmetler grubu altında bir sürü burada şirketlerle bağlı ortaklıkları ve iştirakları olduğunu görebiliyoruz. Şirketin sermaye ve ortaklık yapısına bakacak olursak İş Bankası ve Efes Holding'i burada görebiliriz. Aynı zamanda Anadolu Hayat Emekliliği'nde yine 0.05'lik bir payı olduğunu da görüyoruz. Bu kadar çok bağlı ortaklığının ve iştirakinin olması gayet iyi bir şey. Çünkü şirket, eğer o şirketler yükselirse Şişecam'ın da hisse fiyatı yükselecek. Zaten iş yatırımında ne demiştik? Paşabahçe operasyonlarında görülebilecek iyileşme ve sonrasında yapılabilecek İPO Şişecam için önemli bir katalist olabilir. Katalist de arkadaşlar az önce videoya başlamadan önce baktım. Kimyasal reaksiyonları hızlandıran bir maddeymiş. Yani Şişecam'ın yükselmesini sağlayacak bir şey olabilir diyor Paşabahçe için. Çünkü zaten ortaklıklarına baktığımızda Paşabahçe'nin farklı farklı ülkelerde yine çok fazla şirketin olduğunu da görebiliriz. Hemen halk yatırıma bakalım. Halk yatırımdaki analizlerimizi gerçekleştirelim. Şöyle yukarıya çıkalım. Burada yıllık değişimi 65, %65.43. FD FAVÖK oranı 6.03, FK oranı 7.72. Şimdi aşağıya inip buradan PDDD'sine de bakalım. PDDD'si 0.99, zaten bir seviyelerine gayet iyi demiştik. İdeal seviyeler demiştik. Bu 0.99 hemen hemen tam ideal seviyesinde diyebiliriz arkadaşlar hisse fiyatı için. Burada net satışlarını yıldan yıla görebiliyoruz. 2020'nin ilk çeyreğine göre yaklaşık 1 milyar lira kadar bir artış söz konusu diyebiliriz burada kısaca. Hemen aşağılara doğru indiğimizde burada karlılık, kar marjlarını görebiliriz. Bunlar brüt kar marjları, net kar marjı da bu dönemde %23.71'miş. Gayet iyi bir kar marjı olduğunu söyleyebiliriz. Diğer dönemlere bakacak olursak en son 2018'de %20'lik kar marjını aştığını da burada görebiliyoruz zaten. Aşağılara inip bir de fiyat analizine bakalım. 2020'nin ilk çeyreğinde 4 lirayken 2021'in ilk çeyreğinde 7 lira 28 kuruş, yaklaşık 3 lira 28 kuruşta bir sene içinde bir artış söz konusu olmuş. Burada bu yorumları yapabiliriz arkadaşlar. Bir de ziraat yatırımından önceki yılların kar oranlarına bakacak olur isek geçen yılın ikinci döneminde 500 milyon liralık bir karı varken bu dönemde 1.3 milyar lira, yani yaklaşık 2,5 katına kadar da çıkmış yine bir yıl içinde. Yani 3 3 dönem içinde 2,5 katına kadar bir yükseliş söz konusu. Geçen döneme göre bir düşüş söz konusu ama ne dedik? Pandemiden dolayı sektörün ve ekonominin daralmasıyla zaten çoğu sektörde bu düşüşü görmüştük arkadaşlar. Evet, son olarak da aynı grafik ekranımıza gelerek videomuzu bitirelim. Bu videomuzda sizlerle Şişecam'ın hisse analizini yapmaya çalıştık. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Aynı zamanda gelecek videolardan haberdar olmak için de kanalımıza abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.